Burada uzun süredir Giresun'da bulunmadığım için birçok kimse benim Giresun'da olduğumu dahi bilmiyor. O yüzden özellikle kendimi tanıtmak istedim. Eşref Bekdemir, 72 Giresun doğumluyum. 3 kız çocuğu babasıyım. Bilgisayar programcısıyım. Burada bir yazılım firmam var. Giresun'da 2009'da yazılım firmasını kurdum. Ve buradan şu anda 81 ile hizmet vermekteyim. Türkiye'de yerli yazılım firmalarından özellikle ERP noktasında belli bir müşteri sayısına ulaşmış 2-3 tane yerli firmadan birisi. Gündeme dair de birkaç şey söylemek istiyorum. Bugün tanışma ama biliyorsunuz malum her tarafımız yangın yeri. Etrafımız Ukrayna bir tarafta daha önce başlamıştı. Yine aynı şekilde Suriye'de uzun yıllardır devam eden bir savaş var. Yine aynı şekilde şu anda da maalesef Gazze. Etrafımız yanıyor ama bizler yangın bize dokunmadan müdahale etme derdinde değiliz. Artık eylem zamanı, söylem zamanı değil. Karşımızda söylemden anlamayan bir topluluk var. Rahmetli Erbakan döneminde Kıbrıs çıkartmasını yapabildik. Keza 96 yılında rahmetli Erbakan'ın iktidar sürecinde Gazze'ye en ufak bir çakıl taşı dahi atılmamıştı. O zamanki imkanlarımız şu ankinden yine çok daha kısıtlı durumdaydı. Şu anda silah sektöründe, silah sanayinde birçok noktada dışa bağımlılığımız büyük oranda azaldı. Bu görevi benden önce yürüten Başkanım Ömer Duman'a kendisine çok teşekkür ederim. İlk sorunuza istinaden şunu söyleyeyim. Biz ittifak görüşmelerinde dahi hep şunu söyledik. AK Parti'nin doğru yaptıklarına doğru, yanlışlarına yanlış diyeceğimizi baştan söyledik. İsrail'le ilgili bir yaptırım, İsrail'le ilgili bir konu o an için mevcut olmadığı için bu 30 maddenin içerisinde İsrail'le ilgili bir konu yoktu. Ama üretimle alakalı, üretimin yapılması, yerli üretimin teşvik edilmesiyle alakalı şey vardı. Bir de bizim için hani o maddelerin içerisinde şunu söyleyeyim. Olmazsa olmazlardan bir tanesi eğitim ve adalet sistemi. Adaletin kesinlikle ve kesinlikle bağımsız olması, siyasetin adalete herhangi bir şekilde baskı kurmaması, adalet herkes için var. Adalet olmayan bir yerde diğer hiçbir konuyu aşamazsınız. Aç kalabilirsiniz. Ekonomik problemlerinizi bir şekilde açabilirsiniz. Ama adalet yoksa Orada insanları bir araya getiremezsiniz. Aç olan insanları da, tok olan insanları da bir araya getiremezsiniz. Bizim şu anda sadece benim değil, ülkemizin zaten böyle bir çalışması var. Askeri alanda yapıldı. Bunu sadece aslında normal <clears throat> şeye de yapılması lazım. Normal vatandaşlarımıza da uygulanması lazım ama bu bir benim bir yazılım firması olarak WhatsApp, işte Facebook gibi bir şey yapmam, hazırlamam. Yani çok hani abartmıyorum ama hani bir yıl gibi bir sürede çok rahatlıkla hani bu dediğiniz şeyleri çok rahatlıkla yapabilirim. Yani bu platformu oluşturabilirim. Bu platformu oluşturmak önemli değil. Bunun bir irade olması gerekiyor. İrade olmadan bu platformları oluşturmanızın hiçbir anlamı yok. Bunun bir devlet meselesi şey olması gerekiyor. Yani bir devlet politikası olması gerekiyor. Bu konuda bu sosyal medya her ortama çekilebiliyor. Bir şeyler çok fazla manipüle edilebilen bir alan. Bunun biraz daha kontrollü olması gerekiyor. Yani bizim içimizde yaptığımız anda, hani kendimiz ürettiğimiz anda bu platformumuzu bunu daha rahat kontrol edebiliriz. Şimdi birisi birisi hakkında bir kelime söylüyor, bir şey ortaya atıyor. Ortada hiç öyle bir şey yok halbuki. Yani tutuyor adam olmayan bir şeyi ispatlamaya çalışıyor. Ya kardeşim bir yaptırım ya, pardon. Yani böyle pardonla olacak şey mi ya? Sen madem bir şey paylaşıyorsan, bilmiyorsan bununla ilgili cezai müeyyideye de katlanmak zorundasın. Bunlar yeterli değil. Burası çok yani sosyal medya, dijital platformlar, bunlarla ilgili yepyeni yani yeniden bir yasa oluşturulması, zemin hazırlanması gerekiyor. Bu konuda hani yapmak zor değil. Yani anında yapılabilecek bir şey. Benim için çok rahat.
Platform olarak değil de daha çok hani server olarak
Yani server zaten altyapısı önemli. Bu konuda yani dijital bizim noktamızda askeri alan haricinde maalesef iş hayatında birçok noktada da çok eksik, yani şey değiliz. Yani dışa bağımlıyız, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Dışa bağımlıyız. Bu bağımlılığımızı giderecek farklı platformlar, farklı ortamlarda hazırlanması gerekiyor. Yani uzun bir konu aslında, kendi alanımla alakalı çok fazla da detayına girmek istemiyorum. Çok fazla buralarda eksiklikler var, yapılması gereken işler var.